Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk La şerike lek.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk La şerike lek.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk La şerike lek.
Allahümme ec'al haccana haccan mebrura ve sa'yana sa'yan meşkura ve zenbena zenben mağfura ve amelena amelen salihan ve makbula ve ticaretena ticareten len tebura. Ya alim ma fi's-sudur أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. أخرجنا يا الله من كل شر إلى الخيرات يا رب العالمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا الجنة مع الأنبياء الكرام يا رب العالمين. اللهم ادخلنا الجنة مع محمد المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم يا رب العالمين. اللهم ادخلنا الجنة مع الصديقين والشهداء والصالحين.
اللهم ادخلنا الجنة مع الصالحين. اللهم ادخلنا الجنة مع الصالحين يا رب العالمين. اللهم اغفر آباءنا وأمهاتنا يا رب العالمين. اللهم اغفر أمة محمد يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الفائزين. اللهم احفظ المسلمين في فلسطين. اللهم احفظ المسلمين في غزة يا رب العالمين. اللهم احفظ المسلمين في Doğu Türkistan. اللهم احفظ الأمة محمد في كل مكان يا رب العالمين. اللهم أيدهم بتأييدك يا رب العالمين. اللهم احفظ أولاد المسلمين. اللهم ارحم اليتامى يا رب العالمين. اللهم احفظ نساء المسلمين. اللهم احفظنا واحفظ جميع أمة محمد يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا يا ربنا ويا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Ya Rabbi, kıyamet sabahında yüzümüzü kara çıkarma Allah'ım. Üzülüp kaybedenlerden eyleme ya Rabbi. O gün kaybedip cehenneme yüzüstü sürülenlerden eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'e imdad eyle. Nesillerimize iman nasip eyle. Kur'an nasip eyle. Yolunda gayret nasip eyle. Nesillerimizden kafirler çıkarma Allah'ım. Seni tanımayanlar eyleme ya Rabbi. Muhammed Mustafa'yı bilmeyenler eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi, şu Arafat meydanında dua ediyoruz.
Haccımızı mebrur eyle. Sa'yimizi meşkur eyle. Günahlarımızı mağfur eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, o gün yüzüne bakmadıklarından bizi eyleme ya Rabbi. Temizleyip cennete koymadıklarından eyleme ya Rabbi. O gün Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizle cennete yürümeyi nasip eyle. O gün cemalinle şeref bulmayı nasip eyle. Cennet ehline ya Rabbi sen selam vereceksin. Esselamu aleyküm ya ehlel cenneti diyeceksin. Ey cennet ehli, size selam olsun. Onlar cevap verecekler, başka bir şeye bakmayacaklar. وَلَا يَلْتَفِتُونَ مِنْ نَعِيمِهِمْ شَيْئًا. Hiçbir nimete iltifat etmeyecekler. O gün Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin liva-ül hamd sancağı altında yürümeyi nasip eyle. Yüce Resul'e koştuğumuzda izninle gel ümmetimden filan sana da şefaat edeyim dediklerinden olmayı bahşeyle. O gün zalimlerin içerisinde kılma bizi Allah'ım. Yardım eyle ümmete Allah'ım. Filistin'deki, Gazze'deki ateşler içinde yananları muhafaza eyle ya Rabbi. Doğu Türkistan'da çile çeken ümmete yardım eyle ya Rabbi. Dünya coğrafyasının neresinde sıkıntı çeken bir Müslüman varsa imdat eyle ya Rabbi. Muhafaza eyle ya Rabbi. Zulüm gören ister Müslüman ister gayrimüslim kim varsa hepsini o zulümden kurtar ya Rabbi. Ya Rabbi, Arafat'tan cennete yürüyen yolun başlangıcındayız. Günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Haccımızı mebrur eyle ya Rabbi. Buradan döndükten sonra İslami gayreti nasip eyle ya Rabbi. Düşüncesi, fikri, hemmi gamı İslam olanlardan olmayı nasip eyle ya Rabbi. Yüce Resulüm buyuruyor ki, ümmetin derdiyle dertlenmeyen o ümmetten değildir. Bizi ümmetin derdiyle dertlenenlerden eyle ya Rabbi. Yüzümüzü kıyamet sabahında ak eyle ya Rabbi. Cennete yürümeyi nasip eyle ya Rabbi. Gelip geçici dünya hayatıyla ahiretini değişenlerden eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi, ümmetin hastaları var. Cümlesine şifalar nasip eyle. Yalvaranlar var, ellerini açanlar var. Rabbim şifa ver diyenler var. Dualarını, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ümmetin sıkıntılıları var, onlara yardım eyle ya Rabbi. İnayet eyle ya Rabbi. Nusret eyle ya Rabbi. Öyle bir gün gelecek ki kıyamet sabahı olacak. Hamileler hamlini terk edecek. Bütün insanlar sarhoş gibi olacak. Nereye gittiğini bilmeyecek. Vahşi hayvanlar feryat edecek. O günün dehşetinden bizleri emin eyle ya Rabbi. Emin eyle ya Rabbi. Emin eyle ya Rabbi. O gün perişan olanlardan eyleme ya Rabbi. Ahiretini kaybedenlerden eyleme ya Rabbi. O gün kaybetmemek için bugünden yolunda gayret etmeyi cümlemize nasip eyle. Yeniden haccımızı mebrur eyle. Sa'yimizi meşkur eyle ya Rabbi. Çünkü Yüce Resulün diyor ki kabul olunan haccın ancak karşılığı cennettir. Bu cennete yürüme yolundan bir daha bizi ayırma ya Rabbi. Nesillerimize, ümmeti Muhammed'in nesillerine iman ve Kur'an nasip eyle. Geleceğimizi mamur eyle. Neslimizden son doğacak nefere iman nasip eyle ya Rabbi. İmansız eyleme ya Rabbi. Cümlemizi iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Ya Rabbena ya Rabbel Alemin. Dua bekleyen bütün Müslümanlara istediklerini nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbena ve ya Rabbel Alemin. Yine buraya gelen bütün hüccac senin elçindir. Bu elçilerin duasını kabul edeceğini Yüce Resul Muhammed Mustafa söylemektedir. Dualarımızı kabul eyle. Amellerimizi yüzümüze çarpma Allah'ım. Bizi kaybedenlerden eyleme ya Rabbi. İstiğfar etmeyi nasip eyle. Ya Rabbena ya Rabbel Alemin. Hacdan döndükten sonra hacı olarak yaşayıp hacı olarak ölmeyi, yolunda gayret etmeyi, şehadete koşmayı hepimize nasip eyle ya Rabbi. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.